Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. üç şirketin halka arzına onay, iki şirketin bedelli sermaye artırımına ve bir şirketin de bedel sermaye, sermaye artırımına e, S P K bülteninden onay çıktığını görmekteyiz. Şimdi ilk halka arzlara baktığımız zaman Edita Teknoloji Pazarlama mevcut sermayesi otuz iki milyon, yeni sermayesi kırk beş milyon, bedelli sermaye olarak on üç milyon artırmış. Satış fiyatı altı T L olarak belirlenmiş arkadaşlar. Yani ilk halka arzda satış fiyatı altı T L. İkinci halka arz V B T yazılım mevcut sermayesi yirmi milyon, yeni sermayesi yirmi altı milyon, bedelli sermaye artırımıyla yirmi altı milyon yeni sermayesi arkadaşlar. E, mevcut pay satışı iki milyon olarak gözükmekte. Satış fiyatı on iki kırk sekiz olarak belirlenmiş. Son e, halka arz arkadaşlar Kütahya Şeker Fabrikası mevcut sayısı sermayesi kırk altı milyon. E, mevcut pay satışı on bir milyon beş yüz bin olarak gözüküyor Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde. Satış fiyatı ise yirmi bir milyon olarak belirlenmiş. Baktığımız zaman mevcut ortaklardan Birol Başaran'ın sahip olduğu iki milyon T L nominal değerli iki milyon adet hamile yazılı B grubu payların satışı gerçekleştirilecektir. Yanlış değilsem e, hemen şöyle söyleyelim V B T yazılım için. İkinci olacak e, olarak mevcut ortaklardan Kiler Holding A Ş'nin sahip olduğu beş milyon yedi yüz elli bin T L nominal değerli beş milyon yedi yüz elli bin adet hamile yazılı D grubu ve Torunlar Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'nin sahip olduğu beş milyon yedi yüz elli bin nominal değerli beş milyon yedi yüz elli bin adet hamiline yazılı D grubu paylarının satışı gerçekleşecekmiş arkadaşlar Kütahya Şeker Fabrikası içinde. Şimdi baktığımız zaman iki tane bedelli sermaye artırımı ve bir de bedel sermaye artırımına onay çıktığını görmekteyiz. İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bedelli sermaye artırımının onayı çıkmış arkadaşlar. Mevcut sermayesi on milyon. Bedelli sermaye artırımıyla ulaşacak yeni sermayesi elli milyon. Bedelli sermaye artırımı kırk milyon olarak gerçekleşmiş. Satış türü ise halka arz, yani rüçhan hakkı. E, bu İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bulunan e, şahıslara, kişilere e, rüçhan hakkı şeklinde hissendi satılacak. E, birinci yatırım e, Sanayi ve Ticaret A Ş'nde bedel sermaye artırım vardı. Bu da mevcut sermayesi seksen yedi milyon beş yüz bin, yeni sermayesi seksen bir milyon. Kar payından on üç milyon beş yüz binlik bir bedel sermaye artırımı gerçekleşecek. Denge Yatırım Holding'inde bedelli sermaye artırımına onay çıkmış. Mevcut sermayesi elli milyon, yeni sermayesi üç yüz milyon, bedelli sermaye artırımı arkadaşlar iki yüz elli milyon. Satış türü ise halka arz, yani rüçhan hakkını kullanabilirsiniz. Şimdi bedelli bedel sermaye artırımı için e, soracak olan arkadaşlar varsa arkadaşlar bedelli sermaye artırımında şu yanda gördüğünüz halka arzda hisse senedi sahiplerine e, mevcut e, paylardan e, belirli bir fiyat üzerinden satışı gerçekleşiyor. Fakat bedel sermaye artırımında hisse senedi sahiplerine Artırılan e, sermaye artırımı oranında e, bedelsiz olarak hisselerinde veriliyor. Yani bedeli de satışla gerçekleşirken bedelsiz de ücretsiz olarak hisselerinde gerçek hisselerinde veriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk halka arzlara baktığımız zaman Edata Teknoloji Pazarlama, V B T Yazılım, Kütahya Şeker Fabrikası, e, bedelli sermaye artırımı, İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Denge Yatırım Holding, bedel sermaye artırımı arkadaşlar Bilici Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş olarak gözükmekte. Hayırlı olsun arkadaşlar. üç e, halka arz, bir iki bedelli, bir bedel sermaye artırımının onay çıktığını görmekteyiz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.